Ama başka yerden de
Sen görmedin. Orada boşluktu senin gibi. Yok.
Sen yapabilirsin teyze.
Tabii tabii. Sıkıntı yok. Hiç kimse sıkıntıya girmesin. Provokatörlere fırsat vermeyeceğiz. Önümüzdeki günlerde bunu rahat rahat açıklayacağız. Biz Antalya olarak da Türkiye olarak kurban için gerekeni söyleyeceğiz. Kurban işi yapan esnaflarım var ve çok güzel bu işi yapıyorlar. Kesiyorlar, parçalıyorlar ve paket halinde kişilere sunuyorlar. Ama bakın bu esnaflarımız gerçekten bu işin ustası oldu. Yani kimse korkmasın. Bir günde alsa değişmez, üç gün sonra da alsa değişmez. Bir şey oynamaz. Ya elli kuruş ya bir lira oynar kiloda. Bana nerede kestiklerini, nasıl kestiklerini bize ispatlasınlar. Ben bir vatandaş olarak, oda başkanı olarak değil, bir vatandaş olarak yine söylüyorum. Yine lafımın arkasındayım. beş bin tane bir kurban alan bir firma nerede kesiyor bunu? on gün evvel, on beş gün evvel kesip de depolara doldurup vatandaşa sabah dokuzda göndermesine. Bu kurban olmaz. Zaten dikkat ederseniz marketlerin çoğu yabancı menşe. Biz Avrupa'da gidiyoruz Paskalya bayramında Müslümanların bir şeysini tanıtıyoruz muyuz? Veya bayramlarına müdahale ediyor muyuz? Kurban bizim için önemli. Devlet buna bir tedbir alması gerek. Böyle bir şey yok ya. Bu bir ticaret değil. Kurbanı ticarete döktüler. Ben diyorum bir lira, iki lira, beş lira da fazla olsun kendi esnafımızdan alalım. Marketler her şeyi iki katına satıyor. Biz esnaf olarak ben buna karşıyım. Ve oda başkanı olarak da istedikleri yere beni şikayet edebilirler. Bizim devletin önünde de boynumuz kıldan incedir. Kimseden de korkmuyoruz. Doğruyu söylerim. Ben o kurbanlar kurban değildir.
Bunu tabi Diyanet İşleri Başkanımız da çıkıp söylemesi gerek. Gününden öncüle kesilen kurban kurban değil. Bakın bizim esnafımız geçen sene yirmi beş liraya verdi. Onlar elli liraya verdi baskül. Ama şimdi kredi kartıyla on iki ay zaten sen bunun parasını peşin alıyorsun, yarısını, yarısı senin karın. Hangi banka kredi kartına faiz uygulamıyor? Faiz dinimizce haram. Kesmem kurbanı, faiz de vermem. Ama bu A V M'lerin, hipermarketlerin bence bir an evvel devlet el atmalı. Bence kurbanı bu sene kurban olarak zaten bir hastalık var. Bu hastalıkta hiç olmazsa dini vecibemizi yerine getirir. Tavuk etinde bütün tavukta şu anda fazla bir zam yok. Ben tavukçuların da başkanıyım. Eğer tavukçular aşırı bir zam yaparlarsa ben Ticaret Bakanlığı'na şikayet ederim. Ben vatandaşın da başkanıyım, kasabında, tavukçunun da. Ama aşırı bir zam gelirse ben şikayet ederim. Biz tavukçular da dahil, kasaplar da dahil fırsatçılık yapmadık. Zam yapmadık. Bakın Ramazan'da bile aynı fiyattan sattık. Onun için şimdi şunu söylüyorum. Şu anda ele alınır bir zam yok. Bir tek kanatta aşırı bir fiyat var. Bir de kelebekte. Bence et ucuz, tavuk da ucuz. Ama kanadı tabii ki bizim etlerde de yüz lira olan var. doksan lira olan var. Bunları baz almayacağım. Bu garibanın yediği kıyma kuşbaşı. Bunlarda aşırı bir zam yok. Ama olursa da bak ben size açık açık söylüyorum. Ben hem deşifre ederim hem size çıkarım aslanlar gibi bunlar fırsatçılık yapıyor derim. Şu anda kimse bir şey korkmasın yani. Siz müşteriyi kandıramazsınız. Kendinizi kandırırsınız. Bir sefer kötü verirsiniz, bir daha o müşteri dükkana girer mi? Girmez. Allah millete, devletimize, vatanımıza zeval vermesin.
Kurê dikişîn û nade.
Ya neyse, tu nadidî nadî.
Sen konuş. Ne abi yani kon zarar kar. Kurban.
Xêra bavê te.
Wele zarar kim ya. Gel güne
Evet.
Neyse abi anlaş tut.
Dört buçuk lira. Bir araya birisi girsin.
İkinize beş lira. Beş, beş.
Dört bin yedi yüz elli lira.
Beş, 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 beş.
Allah hayırlı etsin. Beş lira.
Beş, beş.
Oldu, oldu.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.